Sevgili arkadaşlar, bugün yapay zeka ve yapay zeka ile birlikte veri kullanımı konularından bahsediyor olacağız. Firmalar iş modellerini veri üstüne kurdukları zaman bunun analizi ve bunu anlamlandırmak çok daha önemli bir hale geliyor. Bütün iş modellerine baktığımızda rekabetçi olabilmeleri için burada en önemli, en kritik konulardan bir tanesi network efekti oluşturmak. Ne demek network efekti oluşturmak? Bunlara birkaç tane örnek verebilirim. Bir tanesi mesela data networkleri, bir tanesi platformlar. Data networklerine baktığımız zaman Google ilk hayata başladığında web sitelerini endeksliyor. Ondan sonra da bunun üstüne bir arama motoru ekliyorlar ve insanlar herhangi bir konuyu aradıklarında en efektif bilgiye ulaşabiliyorlar. Ve böylece ilgili konulara daha çok ulaşabildiği için insanlar, markalar da bu, buraya gelip bu ilgili konuları arayan insanların karşılarına ürün ve hizmetlerini ya da markalarını çıkartmak için reklam veriyorlar. Başka bir network yaratan unsur da platform olmak. Platform olmanın birkaç tane yöntemi var. Yani bir siz cihaz üreticisi olarak da platform haline gelebilirsiniz. İşte bir akıllı telefon üreticisi önce telefonu üretiyor. Telefon kullanıcılarının sayısı arttıkça onun etrafında bir ekosistem oluşturuyor. Bu ekosistemin içerisinde içinde müzik de olabilir, film de olabilir, akıllı saat de olabilir ve insanlar bunu kullandıkça sisteme daha fazla veri üretiyorlar. Yani siz o sistemin, o platformun yarattığı app'leri kullanarak orada bir müzik dinlediğiniz zaman müzik dinleme türünüzü, film izlediğiniz zaman film izleme türünüzü, okuduğunuz kitabı oradan aldığınız zaman ilgi alanınızı ortaya koyuyorsunuz. Ve e, algoritmayla kullanarak, yani yapay zekayı kullanarak bu veriler üstünden ilgili hedef kitlelere, bu birey olması da şart değil, bir topluluk da olabilir, daha hedefli ve daha verimli erişim imkanı sağlayabiliyorsunuz. Ya da markaların ve ürünlerin hizmet ve ihtiyaçlarına göre anlamlandırması gerekiyor. Anlamlanan datalar üstünden de e, pazarlama aktiviteleri kurgulanıyor. Önce insanlar servise geliyorlar. Sonra o servisi kullanırken daha fazla veri yaratıyorlar. E, daha fazla veri yarattıkça o ürün ya da hizmet ya da e, platform daha akıllı hale geliyor. Çünkü o yaratılan verilerden öğreniyor ve bunu da algoritmalarla birlikte yeni ürün ve hizmetler geliştirmek için kullanabiliyorlar. Akıllı telefonların gelişmesi ve etrafında bir ekosistemin oluşması da bununla alakalı bir model. Yapay zeka ve veri bazlı pazarlama strateji konusundaki konularımız böyle arkadaşlar. Bir sonraki programda görüşünceye kadar sevgi ve sağlıkla kalın.